Merhaba arkadaşlar. Bugün semizotu salatası yapıyorum. Bir demet semizotunu birkaç su yıkadım, suyunu süzdürdüm. Şimdi de şöyle şu uç kısımlarını ve bu yapraklarını şöyle derin bir kaseye doğruyorum. Sap kısımlarını eklemiyorum. Bu şekilde bütün semizotlarını bu şekilde ayıklayacağım. Semizotlarımın hepsini ayıkladım. Bu saplarını da atmıyorum. Bunları da yemek yapımında kullanıyorum. Burada birkaç dal nane var. Şimdi bu nanenin de şu uç yapraklarını ve şu taze yapraklarını içine atıyorum. Kuru nane de ekleyebilirsiniz ama bu taze nanenin o ferahlatıcı kokusu çok yakışıyor semizotu salatasına. Bu şekilde ayıklıyorum. Büyük yaprakları şöyle ikiye bölüyorum. Burada da bir adet havuç var. Bunları da semizotlarının üzerine ekliyorum. Bir çay kaşığından daha az tuz ekliyorum. Kaya tuzu. Bir diş sarımsak rendeledim. Ve burada da bir kase yoğurdum var. Ev yoğurdu. Bunu böyle kontrollü ekleyeceğim üzerine. Çok göründüğüne bakmayın. Yoğurtla buluştuğunda bayağı az oluyor. Semizotlarını iyice karıştırdım. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Tavamı ocağa aldım. İçine yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Onun da üzerine şöyle bir su bardağından biraz daha az ceviz içi ekliyorum. Cevizlerin çiğliği gidene kadar kavuruyorum. Bu kadar yeterli. Ocağı kapatıyorum. İçine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekliyorum. O kendi sıcağıyla rengini verecek.
Artık sosum hazır. Bu sosu böyle kavurmadan çiğden de ekleyebilirsiniz. Ama cevizler böyle kavrulunca çok harika bir tat ortaya çıkıyor. Bu sosu sarımsaklı, yoğurtlu bütün salatalarınızda kullanabilirsiniz. Havuç tarator, pancar salatası, közlenmiş patlıcan salatasına yakışmaktadır. Bu sosu hemen direkt salatamın üzerine dökmüyorum. Biraz dinleniyor. Sıcaklığı, harareti biraz geçince ondan sonra salatamın üzerine gezdireceğim. Ve sosumu salatayla artık buluşturuyorum. Of. Salatam artık hazır. Çok kolay ve çok lezzetli bir salata. Herkes yapsın, herkes denesin isterim. Yapmak ve denemek isteyen herkese şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.